Ortak miras kapsamındaki sanat eserlerinde olan piramitler hangi ülkededir? Baktığımız zaman Mısır'dadır. Piramitlerin bulunduğu ülke Mısır'dır. Mostar Köprüsü, Neretva Nehri üzerinde bulunan bir köprüdür. Köprü Mimar Sinan öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından 1566 yılında inşa edilmiş. 1997'de yaşanan savaşta yıkılıncaya dek 427 yıl kullanılmıştır. Miras öğelen hangisine örnek olarak gösterilebilir? Sanat mirasına örnek olarak gösterilebilir. Şemada kaç numaralı ortak miras eseri ülkemiz sınırları içinde bulunmaktadır demiş. Baktığımız zaman Çatalhöyük antik kenti nedir? Ülkemizde bulunmaktadır. Bundan dolayı doğru cevabımız A şıkkıdır. Tabloda ortak miras eserleri bulundukları şehirler aşağıdaki hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi baktığımız zaman Pamukkale travertenleri nerededir? Denizli'dedir. Hattuşaş nerededir? Çorum'dadır. Selimiye Camisi nerededir? Edirne'dedir. Troya Antik Kenti nerededir? Çanakkale'dedir. Bundan dolayı doğru cevabımız C şıkkıdır. Parçada tanıtan külliye ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası olarak bilinen bu yapı topluluğu cami, Darüşşifa, hastane ve türbeden meydana gelen bir külliyedir. Anadolu Türkleşmesi sürecinde Mengücek Beyliği tarafından inşa edilmiştir. Başta kapılar ve sütunlar olmak üzere külliyenin birçok yerinde taş işçiliğinin en nadide ve en ince yürekli yansıtan motifler dikkat çekmektedir. Bu eseri farklı ve özgün kılan bir diğer özellik de bezemelerde yer alan on binlerce motifin hiçbirinin kendini tekrar etmemesidir. Baktığımız zaman külliye olduğundan dolayı cami, hastane ve türbeden oluşuyor. Doğru. Bir diğeri bu külliye taş işçiliğinin değişik motiflerinde yer almaktadır. Doğru. Bu eseri diğer ülkelerden farklı kılan motiflerin tekrar etmemesidir. Doğru. Bu eser korunmadığı için yıpranmış ve özelliğini kaybetmiştir. Böyle bir şey diyemeyiz. Bundan dolayı doğru cevabımız D şıkkıdır. Şemada soru işareti ile gösteren yer aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Baktığımız zaman Kapadokya, Safranbolu Evleri, Pamukkale, Nemrut Dağı bunlar nedir? Ortak miras eserlerimizdir. Yani nedir? Hepsi Kapadokya'dır, Safranbolu Evleri, Nemrut Dağı'dır. Bize ait olan miras eserlerdir. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır.
Dünya Ortak Mirası ile ilgilenen kuruluş aşağıdaki öğrenciler hangisi doğru cevaplamıştır? Şimdi baktığımız zaman dünya mirasıyla ilgilenen, dünya ortak mirası ile ilgilenen UNESCO'dur. Bundan dolayı doğru cevabımız A şıkkıdır. Oğuz Kağan Destanı, Sefiller adlı roman, İlyada, Homeros ve Dostoyevski gibi eserler dünya mirasına aşağıdaki alanların hangisine hizmet etmektedir? Destanlar, romanlar ne ile alakalıdır? Edebiyatla alakalıdır. Bundan dolayı da cevabımız B şıkkıdır. Aşağıda verilen dünya kültür mirasına ait eserlerin hangisi Hindistan'da bulunmaktadır? Taç Mahal nerededir? Hindistan'dadır. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Dünya ortak mirası olarak kabul edilen aşağıdaki eserlerin hangisi ülkemizde doğal güzellikler arasındadır? Şimdi baktığımız zaman Göreme Milli Parkı ülkemizdeki doğal güzellikler arasındadır. Dünya ortak mirasında da kabul edilir UNESCO tarafından.